Sen nereye gidiyorsun la? He mi? Nereye gidiyorsun? Bak sana su da açtım orada. Hadi sen de su içeceksin orada. Bak oraya havuz açtım. Havuza su. Gideceksin, tamam mı? Oraya suya gideceksin. Orada suda. Ondan sonra ne güzel, ne güzel, ne güzel. Allah ne güzel yaratmış şu seçimde de şu kötüler inse de iyiler gelse. Sizin hadi dualarınız kabul olsun. Ha. Hadi bakalım. Kötüleri mahvetsin Allah da. Kendiliğinden geldi işte. Allah sevgisi, hayvan sevgisi, Allah sevgisi. Değil mi? Değil mi oğlum benim? He? Ne yapıyorsun sen? Sıcak mı? He? Sen ne yapıyorsun söyle bakalım. Anlat bakayım bana. Anlat, anlat, anlat. Korkma. Anlat. Sen ne güzelsin, sen ne akıllısın. Allah neler yaratmış da bu insanlarla beraber yaşasınlar diye. İnsanlar hayvan sevgisi yok, insan sevgisi yok, hiçbir şey yok. Ha, sabah sabah çıktı geldi, bu da geldi. Köpek geldi, kuş geliyor, kedi geliyor. Ondan sonra bütün hayvanlar benim arkadaşım. Dostum bunlar, benim dostum, dost. Ha, insandan dost olmuyor da hayvandan insana dost oluyor. İyi insana tabii, kötü insanlara değil. Kötüler onları ne yapıyorlar? Eziyet ediyorlar. Değil mi oğlum benim? Ha? Ne güzel değil mi? Di gel, di gel, di gel, di gel. Çık da gel, çık da gel. Çık da gel, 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 gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel oğlum benim, gel. Ha? Gel, hadi su açtım sana, gel. Ha? Su açtım ki hayvan burada gelsin, sulansın. Susuz kalmış. Ha işte. Cenab-ı Allah yaratırken her şeyi dört dörtlük yaratıyor da insanlar eziyet edip duruyorlar. Başka bir şey yok. Hadi bakayım. Suyunu da açtım.